Sen de aklındaki kişinin sana söyleyemediği bir şeyler olduğunu hissediyor musun? O zaman dur ve dinle. Bu video tam da senin için. Sana hiç söyleyemediği ama kalbinde gizlediği bir şey var diyor kartlarım. Bakalım onlar neler? Onun sana açamadığı bir duvarı var. Zaman zaman içine kapanıyor, duygularını belli etmiyor ve sanki seni görmezden geliyormuş gibi davranabiliyor. Aslında içinde çok şey var ama onları göstermek yerine sessiz kalmayı seçiyor. Çünkü tüm bu sessizliğin ardında sana duyduğu sıcaklık, mutluluk ve huzur saklı. Belki de senin yanında olmak sana karşı hissettiği güveni itiraf etmekten çekiniyor. İçinde sakladığı şey aslında karanlık değil. Tam tersi, çok aydınlık bir his. Bu kartlar sana denk geldiyse bil ki